Bunlar daha da uzayacak. Fay ne kadar uz- uzarsa ne oluyor? Ee, o fayın uzaması etki etmiş olduğu alanları yatay olarak, bizdeki doğu batı gittiği yatay olarak ne yapıyor? E, riski de büyütüyor. Evet, bu da saniyesi, işte son İzmit depremi kırk beş saniye sürmüştü. İşte altı nokta yedi büyüklüğünde en küçük deprem, yani bize etkileyecek deprem altı nokta yedi bekleniyor. İşte biz bir on sekiz saniye sallanacağız, yani on sekiz saniye hissedeceğiz. Ama ilginçtir, ben geçen sene e, Gökçeada depremi kırk saniye hissettim yani. Bırakın on sekiz saniye. Gökçeada depremi iki yüz kilometre uzaklıkta. Ben Beylikdüzü'nde oturuyorum. Zeminde sağlam bir zeminde oturduğumu fark ettim. Çünkü oranın zemin etüdünü yapan hocamız Ali Malik hocamız söyledi. kırk saniye salladı beni yani. iki yüz kilometre uzakta. Allah muhafaza o deprem yirmi kilometre uzakta olsa mesela, ki büyüklüğü de altı nokta yedi idi. E, o sallanma, o sallanma olacak ama tabii şiddeti daha bir